True Crime videoları için abone olup like atarak destek vermeyi unutmayın. 911 ile konuşmadan önce, kararsız Lauren Thompson annesini aradı ve 3 çocuğuna onları sevdiğini söylemesini istedi. 10 Ocak 2019 günü öğleden sonra 14:24, bir 911 operatörü Texas, Panola'da kafası karışmış bir kadından bir telefon aldı. Lauren arabasını terk etmiş ve ormanda kovalandığını iddia etmişti. Panola Şerifi Kevin Lake'e göre, arka plan gürültüsünü duyabiliyorduk ve koştuğu açıktı. 32 yaşındaki sürücü operatörle konuşurken, polis memurları 911 telefon sinyaliyle arabasının yerini tespit etti. Bölgedeki bir çiftlikten pazara yoluna doğru dışında bir hendekteydi. Yetkililer, kaçmadan birkaç dakika önce birlikte olduğu arkadaşıyla da hızlı bir şekilde konuştu. O ve Lauren'in o öğleden sonra arkadaşlarıyla balık tuttuklarını iddia etti. İkisi ayrılırken Lauren arabasını yoldan çıkardı ve araba çamura saplandı. Lauren'e bir araç almak için evine yürüyeceğini ve arabayı çıkarmak için zincirleyeceğini söyledi ama onun yerine gitti. Yetkililerin Lauren'in telefonunun pilinin bitmesi nedeniyle sona erdiğine inandıkları görüşme yaklaşık 22 dakika sürdü. Lauren'in annesi Tori kaseti dinledi ve kızının operatöre kendisine ateş edildiğini söylediğini söyledi. Görüşmenin sonunda sanki biri onu ürkütmüş gibiydi. Nefes nefese gibiydi ve sonra telefonu kapandı. 911 ile konuşmadan yaklaşık 20 dakika önce Tori dengesiz kızının onu aradığını söylüyor. Beni aradı ve anne dedi, çocuklarla konuşmam gerekiyor ve biraz çılgına döndü ve sonra dedi ki, lütfen çocuklara onları sevdiğimi söyle ve lütfen babalarına söyle, onu seviyorum ve ben üzgünüm. Yetkililer hemen Lauren'i aramaya başladı. Arazi araçları, köpek ekipleri, dronlar ve helikopterler kullandılar. Ayakkabılarından biri bulundu, ancak yoğun ağaçlık bir alan olduğu için izlenecek ayak izi yoktu. O sırada Şerif Lake gazetecilere, yetkililerin kimseyi dışlamamasına rağmen, Lauren'in arkadaşlarının onun kaybolmasına karıştığına inanmak için bir nedeni olmadığını söyledi. Önemli bir ayrıntı, Lauren'in arabasında boya bulaşmış olması, onun kasıtlı olarak yoldan çıktığı teorisine yol açıyor. Ayrıca Lauren ile kaybolduğu gün birlikte olduğu birkaç kişi arasında bir anlaşmazlık olduğuna dair söylentiler var. Bu insanlar sorgulandı ve o zamandan beri onlardan biri vefat etti.
Tori de dahil olmak üzere birçok yerel halk, o gün Lauren ile birlikte daha fazla insan olduğuna inanıyor ve bunlardan biri dava üzerinde çalışan bir müfettişle ilgili. Şerif Lake, akrabalarının olaya karıştığına dair hiçbir kanıt olmadığını söylüyor. Temmuz 2022'de bir çalışma ekibi Panola ilçesinde iskelet kalıntıları buldu ve Lauren'in ailesinden diş kayıtlarını sağlaması istendi. 13 Aralık'ta yetkililer, kalıntıların 32 yaşındaki kadına ait olduğunu açıkladı. Müfettişler, kalıntıların bir süredir olay yerinde bulunduğuna ve bir ölüm nedeninin belirlenmediğine inanıyor. Lauren'in babası Greg, hala cevaplar aradıklarını söylüyor. Adli tıbbın bir sonraki aşaması, doğal veya normalden farklı bir ölüm nedeni olup olmadığını belirlemek olacaktır. Ve yetkililere göre, bir şekilde doğrulamak için bu süreçten geçmek zorundalar. Lauren, kilise arkadaşı Ruth tarafından tatlı, ilgili ve çalışkan olarak tanımlandı. Kaybolduğu sırada arkasında 3, 5 ve 9 yaşlarında 3 çocuk bıraktı. Greg, Lauren'i torunlarında görmenin bir lütuf olduğunu söylüyor ama aynı zamanda onlara annelerinin başına gelenleri anlatmanın ne kadar zor olduğundan da bahsediyor. Zor olan kısım, bu bilgiyi onlara ifşa etmek için çocuklara nasıl yaklaşacağımız. Benim için ve eminim Tori için de bir çocuğun gözlerine bakmak çok duygusal. Panola ilçesinde bulunan iskelet kalıntılarının 2019'dan beri kayıp olan kadına ait olduğu doğrulandı. Ancak ailesi, hala cevaplanmamış birçok soru olduğunu söyledi. Greg adli tıbbın bir sonraki aşaması, doğal veya normalden farklı bir ölüm nedeni olup olmadığını belirlemek olacaktır dedi. Ve yetkililere göre, bir şekilde doğrulamak için bu süreçten geçmek zorundalar. Panola İlçesi Şerif Ofisi, ilgili tüm soruşturma ipuçlarını takip etmede gayretli olacağını söylüyor. Ailesi ayrıca 911 çağrısının yasal olarak serbest bırakılmasını beklediklerini de söyledi. Çünkü eğer 911 çağrısı paylaşılırsa polislerin bulamadığı şeyleri onu tanıyan kişiler bulabilir. Genelde katilin bilgi sahibi olmaması için bu tür bilgiler polisler tarafından saklanır ya da mahkeme halkla paylaşılmamasını uygun görür. Fakat anlaşıldığı gibi polisler hiçbir ilerleme kaydedemiyor. Bu davada ilerleme kaydedilemiyor ve muhtemelen bu şekilde faili belirsiz olarak kalacak.
Ama eğer herhangi bir gelişme olursa bu kanalda paylaşacağım. İzleyen herkese teşekkürler. Siz nasıl davaları seviyorsunuz? Yorumlarda belirterek yeni videolara siz karar verebilirsiniz.